Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuşumuzun kafesini düzenleyeceğiz. Arkadaşlar genellikle ilk yapmanız gereken şey kuşunuzu eğitmek değil de onun kafesini güzel tutmaktır. Onun için yapmamız gerekenler kafesimizi, kafesimizi düzenlemektir. Onun için arkadaşlar kuşu kafesle aldığınızda şu iki tane tümek gelecektir arkadaşlar sizlere. Ben o iki tümeyi arkadaşlar koyuyorum. Şöyle bir, bir, şöyle. Tümekleri taktıktan sonra öbür gelen şey arkadaşlar yemeğimiz. Yemeği de takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Eğer kuşunuz hasta olduğunda bir kabına protein, yani bir kabın bir kabına vitaminini, bir kabına da bir şeyini koyabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi ben şuradan yapayım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra gelen şey su. Suyu alıyoruz. Şimdi takayım arkadaşlar. Ben size bununla ilgili bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, suyu gelen tümenin yanına koyun. Çünkü arkadaşlar tümenin yanında daha iyi oluyor. İçmesi daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şey var. Gaga taşı en önemlilerden biridir bu gaga taşı. Eğer sizin ya gaga taşınız farklı olabilir. Bir şey diyemem çünkü farklıları da var. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir de arkadaşlar bir iki bilgi vereceğim bu video sonunda. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra istediğimiz şey, yani ben genellikle sizlere eğitim tümeni tavsiye ediyorum. Size eğitim tümeni tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya da normal salıncak da alabilirsiniz. Onları şey yapabilirsiniz arkadaşlar, aldığınız salıncakları.
Niye dışarıdan takıyorsun?
Arkadaşlar aldığınız şu salıncakları koyun. Tabii sizin salıncağınızı bilmiyorum ne salıncağısa. Çünkü farklı böyle pet shoplardan tek tek satılanlardan var. Bilmiyorum. İğrenç ya. Ne yapmışsın şımarıklar sen de ya. Boşver, onu temizleriz. Bu işte dediğim gibi salıncaktan çıkacaktır. Bir de şöyle bir tane merdiven. Benim kuşum çok fazla, yani bayağı merdiveni seviyor. Ben merdiveni şöyle takayım.
Aa. Arkadaşlar video sonunda ben bunu düzelteceğim. Görürsünüz. En sonunda şunu birazcık daha aşağı indirelim. Ya da indir- tamam böyle kalsın. Ya da indireceğim. İndireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilgi vereceğim sizlere. Bir şey, kafesimiz bitti. Size bilgi vereceğim. Hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu bilgi şey arkadaşlar, krakerin yarımını verin kuşunuza. Bu krakerin yarımını verin ilk eve getirdiğinizde kuşu. Çünkü arkadaşlar şeyini tanısın diye, yemeğin değerini tanısın diye. Eğitim tümenizden şöyle bir tane şey vardır. Ondan birazcık ürkecektir hayvanınız. O yüzden şey oraya ilk başta şunu sevdikleri için bal küpü koyup onu öyle şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani şey ürkmesini normalde sağlayabilirsiniz. Ürkmemesini sağlayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar geriye ne geliyordu? Bir de kuşunuzu erkek almaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü erkekler konuşmaya ve insanlara eğitimine falan daha kolaydır. Konuşmaya daha yatkındır ama kızlar daha şeydir, hırçındır arkadaşlar. O yüzden erkek almaya dikkat edin. Bir de yavru almaya dikkat edin. Yavru alırsanız eğitim, yani onu daha iyi şey yapabilirsiniz. Parmağını falan daha iyi alışır arkadaşlar. Onun, onun için arkadaşlar erkek almaya dikkat edin. Kız almak istiyorsanız çiftleştireceğiniz zaman alabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi tümeyi alta koydum. Arkadaşlar daha fazla kuş videosu ve köpek videosu istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve yorumlardan sizi şeylerinizi bekliyorum. Bilgi istedik, istediğiniz eğitimleri.